Fenerbahçe'nin Löw ile görüşmelere başladığı yazıldı. Süper Lig'i 3. sırada tamamlayan Fenerbahçe'de son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Başkanlığa adaylığını henüz açıklamayan fakat aday olması beklenen Ali Koç'un gelecek sezon flash hamleler yapması ve takımı tecrübeli bir isme emanet etmesi bekleniyor. Emre Belözoğlu ile yoluna devam eden Sarı Lacivertlilerde büyük bir sessizlik hakim. Fenerbahçe'de büyük belirsizlik yaşanırken Löw konusunda son dakika gelişmesi yaşandı. Fenerbahçe'nin futbolda yüzü gülmüyor. Sarı lacivertlilerin şampiyonluk hasreti 7 yıla yükseldi. Sezona flash transferler yaparak büyük umutlarla giriş yapan Fenerbahçe, favori olarak gösterildiği şampiyonluk yarışında ayağına kadar gelen fırsatı değerlendiremedi. Bunun ötesinde şu anda Emre Belözoğlu'nun bir yıllık sözleşmesi bitecek. A takım direktörü unvanıyla sezonu tamamlayan Belözoğlu ile devam edilecek mi, edilirse hangi görevde olacak ve yeni bir teknik adam getirilecek mi soruları da şu anda yanıt bulamıyor. Ayrıca teknik heyette yer alan Erdinç Sözer'in de sözleşmesi tamamlanıyor. Bir diğer soruda Volkan Demirel, Selçuk Şahin ve Mehmet Aurelio'nun görevleri ne olacak şeklinde. Başkan Ali Koç'un Emre Belözoğlu ile devam etmek istediği fakat kulübede tecrübeli bir ismin olmasını istediği kaydedildi. Yeni sezon öncesi çalışmalarını sürdüren yönetim flash bir karara imza attı. Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç'un hayallerini süsleyen teknik adam Löw, Almanya Futbol Federasyonu'nun Euro 2020 sonrası görevine son vereceğini açıkladığı Löw için resmi girişimler başladı. Todo Fichajes'te yer alan habere göre Fenerbahçe, Alman teknik adamla görüşmelere başladı ve gelecek sezon takımı Löw'e teslim etmek istediği ifade edildi. Haberde Fenerbahçe'nin Löw'e şu anda kazandığının daha fazlasını önerdiği kaydedildi. Alman teknik adamın henüz son kararını vermediği ve gelecek tüm teklifleri Euro 2020 sonrası değerlendirmeye alacağı belirtildi. Haberde kötü bir sezon geçiren Fenerbahçe'nin Löw konusunda ısrarcı olduğu ve Ali Koç'un başkan seçilmesinin ardından ikna turlarının sıklaşacağı ifade edildi. Fenerbahçe'nin Löw dışında farklı alternatifleri de bulunuyor. Avrupa futbolunda sezon sonuna yaklaşılırken teknik direktör ve futbolcu transferleri için hareketlenme yaşanıyor. İspanya'da yayın yapan Marca, Fenerbahçe ile de adı geçen Löw'ün isminin Real Madrid ile geçtiğini yazdı. Daha önce Fenerbahçe'de Löw ismi öne çıkmıştı. 1998-99 sezonunda Sarı Lacivertli kulüpte görev yapan Alman çalıştırıcı şu anda İspanya'ya daha yakın duruyor. Marka'daki haberin detayında 61 yaşındaki teknik adamın sene başından beri İspanyolca özel ders aldığı ve La Liga'da çalışmak istediği vurgulandı. 2006 yılından beri Almanya milli takımı teknik direktörlüğü görevini üstlenen Löw, Euro 2020'nin ardından 15 yıllık milli takım serüvenine son verecek. Löw'den sonra Almanya milli takım teknik direktörlüğüne kimin getirileceği henüz açıklanmadı. Ali Koç'un başkan seçilmesinin ardından 3 yılda kupa kazanamayan Fenerbahçe'de sezon öncesi yine Hareketli günler yaşanacak. Aziz Yıldırım ile girdiği başkanlık seçiminde iki döneme ihtiyacı olduğunu vurgulayan Ali Koç'un yeniden başkanlığa adaylığını koyması bekleniyor. Ali Koç'un bu kez işini şansa bırakmak istemediği ve tecrübeli bir yapı oluşturmak istediği gelen haberler arasında. Şu anda kulüpte başkanlık konusunda netleşen bir açıklama ya da karar bulunmuyor. Herkes mevcut başkan Ali Koç'un yeniden aday olacağını beklese de henüz resmi adaylık açıklayan tek bir isim daha yer almıyor. Artık başkanlık seçimine sayılı günler kala ne Ali Koç ne de başka bir isim adaylık başvurusunu yapmadı. Düne kadar da Fenerbahçe kulübü içerisinde bir hareketlilik olmadı. Ancak yine de herkes Ali Koç'un yeniden tek başına seçime gireceğine inanıyor. Bu nedenle kulüpte kimse Koç'un karşısına çıkmak istemiyor. Mevcut başkan Ali Koç 29 Mayıs'ta çoğunluk sağlanamazsa 5-6 Haziran'da gerçekleşecek olan kongrede yeniden aday olacak. Başkan Koç yönetim listesinde değişime gidecek. Ali Koç'un listesindeki önemli isimlerden biri ise Mehmet Ali Aydınlar. Aydınlar'ın Aziz Yıldırım dönemindeki gibi voleybol şubesinin başına geçeceği konuşuluyor. Voleybol takımına Acıbadem olarak isim sponsoru olacak Aydınlar, ayrıca futbol takımının forma arkası ve basketbol takımı için sponsorluk yapabileceği bilgiler dahilinde. Aydınlar'ın bu sponsorluk için 10 milyon doları gözden çıkardığı iddia ediliyor. Öte yandan Sarı Lacivertliler futbol takımı formasının önü için isim sponsoru arayışlarına da başladı. Mehmet Ali Aydınlar 3 Temmuz sürecinde Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı yapıyordu. Bu yüzden Sarı Lacivertli taraftarların büyük tepkisini çekti. Aydınlar Fenerbahçe'nin Avrupa'ya gönderilmemesiyle ilgili tartışmadan sonra TFF Başkanlığından istifa etti. Fenerbahçe Kongresi'nde o dönem hapiste bulunan Aziz Yıldırım'ın karşısına rakip olarak çıktı ve seçimi kaybetti. 2018 yılında Aziz Yıldırım başkanlığındaki Fenerbahçe maddi nedenler dolayı UEFA ile sorunlar yaşarken Acıbadem forma sponsoru olmuştu. Ekim 2020'de de Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Mehmet Ali Aydınlar ile bir araya gelmiş, Acıbadem Sağlık Grubu ile anlaşma imzalamıştı. O gün Koç şöyle konuşmuştu. Mehmet Ali Bey ile istişare ettik ve birlikte bir yol arkadaşlığı yapma kararı aldık. Mehmet Ali Bey de söz konusu Fenerbahçe olduğunda hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağını bize iletti. Çok memnun olduk. Her şeyimizi bir kenara bırakıp Fenerbahçe'mize ne yapabiliriz diye kafa yoruyoruz. Bugün de paydaşlığımızın imzasını atıyoruz. Mehmet Ali Bey Fenerol kampanyamıza da Fenerbahçelilik bilinciyle destek olmuştu. O dönemde kendisiyle bir iletişimimiz oldu. Bu seferberlik yılında Acıbadem Sağlık Grubu yeniden kulübümüzün yanında olacak. Acıbadem Sağlık Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Aydınlar ise Fenerbahçe'ye destek olmaktan duyduğu memnuniyeti belirterek ben Fenerbahçeliyim. Kulübüme dün de destekte bulunuyordum, bugün de bulunuyorum. Yarın da bulunmaya devam edeceğim. Bu benim için bir sponsorluk değil, bir yol arkadaşlığı anlamı taşıyor. Fenerbahçeliliğin değerlerinden biri Taraftar olarak kulübün nerede ve neye ihtiyacı var ise elinden gelen destekle kulübün yanında bulunmaktır. Bu sebeple bize de nerede ve nasıl ihtiyaç olursa orada yer almaktan mutluluk duyarız. Biz Fenerbahçelilerin bu büyük camianın da görevi elimizden gelen her konuda kulübümüzün yürüdüğü bu zorlu süreçte Fenerbahçe'nin ve başkanımızın yanında olmaktır. Bugün sorumluluk hepimizindir demişti. Diğer yandan Filip Novak'ın menajerler aracılığıyla Trabzonspor'a önerildiği ortaya çıktı. Süper Lig'i 4. sırada tamamlayan Trabzonspor'da transfer çalışmaları sürüyor. Bordo Mavili ekibe Fenerbahçeli o ismin beni alın şeklinde bir mesaj gönderdiği ortaya çıktı. Süper Lig'i 4. sırada tamamlayan Trabzonspor'da transfer çalışmaları hız kazandı. Bordo Mavililer yakın zamanda iki önemli ismin imzasını açıklayabilir. Öte yandan kulüp başkanı Ahmet Ağaoğlu'nun takıma geri dönmek istiyor şeklinde açıklama yaptığı eski oyuncusunun kim olduğu da belli oldu. Trabzonspor'da geçtiğimiz yıl forma giyen ve maaş teklifinden dolayı Fenerbahçe'yi tercih eden Filip Novak'ın menajerler aracılığı ile Bordo Mavililere önerildiği ortaya çıktı. 61 saatte yer alan habere göre Çek oyuncu için gelen bu talep Trabzonspor tarafından değerlendirmeye alınmadı. Trabzonspor Kulübü Başkanı Ahmet Ağaoğlu eski oyuncuların daha düşük rakamlara kulübe önerildiğini açıklamış. 100 bin, 200 bin euro farkı tercih edip başka kulüplere giden iki oyuncumuz devre arası haber gönderdi. Sezon başı teklif ettiğimiz ücretin de altında gelip oynamak istediler. Çünkü Trabzonspor'da maaşlar günü gününe ödeniyor ifadelerini kullanmıştı. Novak, Fenerbahçe formasıyla bu sezon ligde çıktığı 18 karşılaşmada 851 dakika süre aldı. Çek sol bekin sarı lacivertli kulüple olan sözleşmesi 2023'te sona eriyor. 26 Haziran 1990 tarihinde Prerov'da dünyaya gelen Filip Novak, profesyonel futbol kariyerine altyapısından çıktığı Fastav Zlin'de start verdi. Başarılı oyuncu daha sonra Jablonec, Midtjylland, Trabzonspor ve Fenerbahçe kadrolarında yer aldı. Çek Cumhuriyeti A milli takımı formasıyla 25 maçta bir gol kaydeden deneyimli futbolcu, Çek Cumhuriyeti U21 milli takımında 6 maçta aynı gol sayısına ulaştı. Diğer yandan sezonun bitmesinin ardından hareketli saatler geçiren Fenerbahçe'de son dakika ayrılığı yaşanıyor. Teknik heyetin yollarını ayırmayı planladığı isimlere resmi teklif gelmesi beklenirken sürpriz bir haber geldi. Fenerbahçeli Yıldız için iki takım resmen devreye girdi. Belçika basınında yer alan habere göre Genk, Samatta'yı kadrosuna katmak istiyor. Genk'in Flamengo'da forma giyen bir forvet oyuncusuyla görüştüğü ve Samatta'yı da kadrosuna katarak Onuachu'ya alternatif üretmek istediği aktarıldı. Haberde Samatta'nın Belçika tecrübesi bulunduğu ve Genk kulübünün teklifine olumlu yanıt verdiği ifade edildi. Haberde Samatta'nın Aston Villa ve Fenerbahçe'de kazandığı ücretin daha altında bir yıllık ücreti kabul etmesi gerektiği aktarıldı. Fenerbahçe'nin sezon başında kadrosuna kattığı Samatta, Sarı lacivertli kulüpte büyük hayal kırıklığı yarattı. Sezon başında takıma katılır katılmaz yaşadığı sakatlık problemi nedeniyle verim alınmayan golcü oyuncu sakatlık sonrası forma giydiği karşılaşmalarda bekleneni veremedi. Belçika'da Samatta ile ilgilenen tek kulüp Genk değil. Kulüp Brugge yetkilileri de Samatta'nın son durumu hakkında bilgi topluyor.
Fenerbahçe'nin 6 milyon euro zorunlu satın alma opsiyonuyla Aston Villa'dan kiraladığı Samatta'yı elinden çıkarmak istediği ve iki Belçika kulübünün bu fırsatı değerlendirmek istediği vurgulandı.